Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kadir DedeGP. Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikte hile mi gerçek mi 3'ü çekiyoruz. İlk iki seriyi çok beğendiniz. O yüzden serinin 3. videosu da geldi gördüğünüz gibi. Bu serinin daha fazla devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizler de hile mi gerçek mi arkadaşlar video göndermek isterseniz ya da bana bildiğiniz böyle bug'lar, hileler, taktikler bir şeyler varsa şuradaki Instagram adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada çok daha güzel de videolar paylaşıyoruz arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Bu videomuzda arkadaşlar Military Base'deki bug'ı gösteriyor bizlere. Gördüğünüz gibi bu mekana gidiyor. Ondan sonra mekanın orada diğer tarafa geçip böyle duvarın arkasına geçebiliyor. Bu gördüğünüz gibi duvarın arkasına geçme bug'ı. Eğer bu varsa cidden çok işimize yarar. Bakalım gerçek mi yoksa hile mi arkadaşlar, bir de biz deneyelim. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uçağımızı atladık. Şu anda Military Base'e doğru yola çıkıyoruz. Bakalım Military Base'de o bug doğru mu? Onu deneyeceğiz. Hile miymiş yoksa gerçek miymiş hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama Military Base'den bayağı uzaktan geçiyor. O yüzden önce bir gidip araç bulacağım. Ondan sonra Military Base'e gideceğim arkadaşlar. Aracımızı bulduk arkadaşlar. Military'e doğru yola çıktık bakalım. Zaten az kaldı şu anda, varmak üzereyiz. Alan zaten diğer tarafta olduğu için buraya çok adam geleceğini düşünmüyorum. Hatta hiç adam da olmayabilir bile. Çünkü 3000 metre vardı hatırlarsanız oyunun başında. Şuradan şöyle bir girelim hemen çarpmadan. Oh, çarptık. Mekan zaten şu ileride arkadaşlar, biliyorsunuz. Mekanımıza geldik arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim deneyelim. Bakalım oluyor mu olmuyor mu hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar. Sonra eğiliyoruz. Geç diğer tarafa geçmeye. Aha geçtim. Attı. Birazcık zorlayınca geçiyor arkadaşlar diğer tarafa. Şöyle hadi bakayım oğlum. Lan yine diğer tarafa attı. Bir dakika. Öyle yavaş. Heh, tamam girdim. Şimdi eğiliyorum arkadaşlar. İleriye doğru aynı arkadaşın yaptığı şekilde zıplıyorum. Zıplıyorum, zıplamaya basıyorum şu anda. Bakalım olacak mı? Aynı şekilde zıplamaya Aha vallahi oldu. Aa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Şu an orada adam olsaydı indirmiştik gördüğünüz gibi. Hile mi gerçek mi de gerçek çıktı arkadaşlar bu. Bu taraftan oluyor mu bakayım, yok. Bu tarafta sıkışmadığımız için olmuyor arkadaşlar. Ama çok şaşırdım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani duvarın o tarafa geçince oldu yani. Hemen arkadaşlar bu diğer taraftaki diğer cihazı da bir deneyelim. Bakalım oluyor mu diğer taraftaki cihazlar da aynı şekilde oluyormuş. Hemen şöyle şunun o tarafa bir girmeye çalışalım. Eğer girebilirsek arkadaşlar duvarın diğer tarafına da geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Hop takılı kaldım. Ne oluyor? Heh girdim. Hoppa! Harbiden bu taraftan da oluyormuş arkadaşlar. Efsane bir şey ya. Harbiden çok efsane bir şey ya. Böyle bir şey yani olması çok güzel bir şey. Çok da işinize yarar arkadaşlar bu. Hemen şu araya da bir girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Diğer tarafa geçebilecek miyim? Hop geçtim. Hatta hiç araya girmeme bile gerek kalmadan direkt diğer tarafa attı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar hile mi gerçek mi de bu gerçekmiş. Bunu görmüş olduk. Haydi şimdi diğer videoya geçelim. Bu video arkadaşlar en çok işimize yarayacak videolardan biri. Gördüğünüz gibi arkadaş suyun altına dalıyor. Ondan sonra suyun altındaki bug yerini buluyor. Ve gördüğünüz gibi dağın taşın içine girebiliyor. Yani Vikendi'nin altına girebiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra tabii ki böyle istediğiniz gibi yukarıya da çıkabiliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar bu hile mi gerçek mi? Bir de biz deneyelim. Haydi şimdi videoya geçelim. İlk hareketimizi denemek için arkadaşlar Dobro'nun oradayız. Şansımıza da tam uçak onun üstünden geçiyor. Bakalım şöyle aşağıya doğru atlayalım. Arkadaşımız biliyorsunuz bu Dobro'nun yan tarafındaki dağ gibi yerden dibe dalarak Vikendi'nin altına girebiliyordu. Bakalım Vikendi'nin altına girebiliyor muyuz, giremiyor muyuz? O bak hala var mı yok mu onu bir göreceğiz arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru bir inelim hemen. Buralarda bir yerde olması lazım. Şöyle aşağıya doğru bir süzülelim. Arkadaşım videosundaki haritaya baktığımda tam burada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Şöyle birazcık arayacağım. Arkadaşlar videodaki mekanı buldum. Gördüğünüz gibi sizlere de şöyle bir göstereyim. Mekanın Dobro Mestro'nun yanı zaten. Hemen şöyle haritada da yerini göstereyim arkadaşlar size. Tam olarak yerini görün siz de. Yani sonradan aramakla uğraşmayın diye gösteriyorum. Bakalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşın tam olarak videoda gösterdiği yerdeyiz. Olacak mı olmayacak mı? O bug var mı yok mu? Hile miymiş gerçek miymiş hep beraber bir göreceğiz şimdi. Şöyle son bir defa daha tanıyın diye etrafı gösterdim. Hop dibe doğru atlayalım şöyle bir. Bakalım şimdi burada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Şöyle etrafı doğru bakıyorum. Şöyle bir dibe dalalım. Nerede? Burada değil. Aha. Burası mı lan? Vallahi oldu. Girdik. Bulduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çıkabiliyor muyum peki yukarı? Hadi bakayım. Aha çıktım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Vikendi yerin altındayız. Yerin altında olduğumuzu da size şöyle göstereyim gördüğünüz gibi. Şu an etrafımda adam falan olsa arkadaşlar beni... Aa dur lan yukarıya doğru atıyor bu. Dur bakayım şuraya bir tekrardan dalayım. Yukarıya doğru atmaması lazım normalde ya. Çünkü eğer arkadaşlar hile mi gerçek mi şeyi pardon efsane mi gerçek mi diye bir serimiz vardı. Bu yani hile mi gerçek mi ilk videosunu izlediyseniz arkadaşlar orada aynen böyle bir tane bug'ı da şeyde göstermiştim. Miramar'da göstermiştim. Şimdi ikinci oldu bu valla. Güzel oldu hem de. Bakalım bu taraftan çıkabiliyor muyuz? Aynen çıkabiliyoruz. Etrafta bir adam falan olsa şu anda bizi göremez arkadaşlar. Düşünsenize arkadaşlar. Oyunun sonu buraya attı. Giriyorsunuz buraya hemen dalıyorsunuz. Ondan sonra adamlar böyle etrafınızda çatışıyor. Deli gibi sizi arıyor. Efsane işinize yarar yani burası. Bakın şu anda gördüğünüz gibi Vikendi'nin yerinin altındayım yani. Hiçbir şekilde de görünmüyorum. Bir kafam görünüyor. Ona da zaten mermi işlemez. Ha bak ileriden adam geliyor. Bakalım bizi görecek mi? Yüksek ihtimal o gelen bot. Çünkü botlar genellikle böyle bizim olduğumuz yere doğru geliyorlar. Ha bak koşuyor arkadaşlar. Şu an kader anı arkadaşlar. Bakalım bize ateş edecek yüksek ihtimal bot. Yerin altından geçiyor mu geçmiyor mu onu göreceğiz. Bak şu anda bizi aramaya geldi.
Bot olduğu belli. Bak şu an bot da bug'a girdi arkadaşlar. Tanıyamıyor şu an beni. Neredeyim anlamıyor. Botu bile bug'a soktuk arkadaşlar, düşünün. Öyle bir mekan. Aynen işte arkadaşlar, bahsettiğim olay size bu. Gördüğünüz gibi gelirsiniz, oyun buraya atar. Bunun dibine girersiniz. Ondan sonra pusarsınız ya da işte mesela yine buraya gelirsiniz, girersiniz. Şuradan adam geçer. Tak hemen çıkar vurursunuz onunla, atlar, sonra tekrardan buraya girersiniz. Yani botu bile bug'a sokuk. Hile mi gerçek mi de arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu gerçekmiş. Hem de efsane bir gerçekmiş. Harbiden benim çok hoşuma gitti bu. Haydi şimdi diğer videoya geçelim. Bu videoda arkadaşımız gördüğünüz gibi yeni gelen Luna Park güncellemesindeki yere gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra oturuyor bu zıplama yerine. Ondan sonra gördüğünüz gibi hiçbir mermi işlemiyor arkadaşlar. Bakalım bu hile mi gerçek mi? Eğer gerçekse de çok işimize yarar arkadaşlar. Haydi şimdi hile mi gerçek miye geçelim.
Kanka toplu gezek.
Düştü mü lan o? İleride ateş ediyor bana. Şeyin arkasında.
Yok. Ha.
Tamam, sıkıntı yok. Aynen, aynen orada kal. Arkadaşlar videodaki olay hile mi yoksa gerçek mi? Şimdi onu deneyeceğiz Mustafa ile birlikte. Mekanı temizledik zaten daha demin gördüğünüz gibi. Mustafa ben oturuyorum kanka cihaza.
Tamam.
Oturdum cihaza Mustafa. Tara bakayım kanka, mermi geçiyor mu bir görelim. Aha geçmiyor. Harbiden geçmiyor kanka. Mustafa cihazdan harbiden mermi geçmiyor.
He.
<clears throat> Arkadaşlar.
Önünde kalkan gibi takılır zaten.
Aynen aynen. Arkadaşlar bir dakika kanka, ateş etme bir dakika. Arkadaşlar burası ne işinize yarar derseniz mesela atladınız buraya. Yani silah alamadınız, bir şey olmadı. Adamlar kaptı silahı, hemen oturursunuz buraya. Adamlar sizi tarar ama ölmezsiniz. En kötü yukarıya çıkar. Fırlar kaçar gidersiniz. Mustafa bir de ben sana bombayı verdim mi? Dur bir dakika, bir de bombayı vereyim kanka, al.
Yok.
Bir de bomba at bakayım yanımda. Bomba işe yarıyor mu burada? At, al kanka bombayı. Oturuyorum cihaza kanka. Çünkü <clears throat> bekle kanka. Gönder bakayım bombayı Mustafa. Tam yanıma at ama yerden at, yerden at bombayı. Fırlar gider.
Onun.
Kanka, Allah canına. <laughs> Kanka bomba bu arada işliyor. Aa, Mustafa uçuyorum. Kanka kusura bakma, seni kurtaramayacağım.
Gele.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile mi gerçek mi de bu da gerçekmiş. Şimdi bir sonraki videoya geçelim. Bu videoda arkadaşımız gördüğünüz gibi arkadaşlar okulun oradaki yan binaya gidiyor. Sonra o yan binanın orada dibe çöküyor. Ondan sonra tabii iki kişi olmanız lazım. Arkadaşından yardım istiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşını onu itiyor. Ve gördüğünüz gibi binanın içine giriyor arkadaşlar. Buradan mermi geçiyor mu onu bilmiyorum. Ya da bu oluyor mu onu da bilmiyorum. Bakalım şimdi oluyor mu olmuyor mu hep beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Haydi hile mi gerçek miye geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuzu denemek için aşağıya doğru iniyoruz. Okulun oradayız. Bakalım okulun yanındaki binaya gireceğiz. Kanka bu yan taraftaki bina var ya, okul değil. Diğer bina. Oraya gelsene.
Tamam, tepede iki kişi var ha.
Önemli değil onlar, önemli değil. Biz videoyu deneyelim de.
Gel kanka içeriye.
Ölmeye ki oğlum.
Gel gel gel, ölmeyiz. Direkt oraya falan çıkma, çıkma. Direkt aşağıya gel. Kanka gel bak şimdi. Ne olacak biliyor musun Mustafa? Gel arkama. Kanka arkadan beni ittir. İttir beni arkadan. İçeriye girmeye çalışıyorum da. Yok, olmuyor.
Geldiler ha.
Evet, ben de duyuyorum şu an ayak seslerini. Yok kanka, bu zaten olmuyor. Yüksek ihtimalle bu, ben bunun olmayacağını zaten tahmin ediyordum. Hile mi gerçek mi de hileymiş arkadaşlar bu. Bu arada zaten adamlar var etrafımızda. Hemen şunları da bir halledelim. Mustafa bir silah milah bul, bir şeyler bul kanka, şunları halletmeye çalışalım bari.
Oo. Arkadan gel adamın.
Tamam. Aa, kankasını vurdum. Kankasını vurdum. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Canım azdı zaten. Tamam, en azından kankasını vurdum. Şimdi diğer videoya geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz gibi Türk kardeşlerimiz Vikendi'nin çatısına çıkmanın yolunu bulmuşlar. Arabayla böyle gelip vurarak yukarıya attıklarını gösteriyorlar. Bakalım bu hile mi gerçek mi? Bir de biz deneyelim. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, villaya geldik. Şimdi o videodaki hareket deneyeceğiz. Bakalım oluyor mu? Mustafa geliyorum kanka yavaştan. Tam geldiğinde zıpla kanka. Aa, bir çıkıyorsun böyle. Ölme lan, dikkat et ha, can var değil mi? Tam böyle yukarıya atıyor seni kanka. Zıplamaya devam et ama. O yukarıya çık.
Çıkıyorum kanka.
Sende görünüyor mu kanka o yukarıya çıktın?
Bakıyorum sürekli.
Bende görünüyor.
Biraz çıkıyor ben ama arkaya dönük bakıyorum kanka. Çünkü zıplamam gerekiyor ya.
Hı hı. Ben de böyle tam yukarıya çıktığın görünüyor, tutunmuyor ama yukarıya.
O yüzden
Bir daha deneyeceğim. Geç kanka oraya. Olmadı.
Oha.
Bu
Kanka köşeye takılıyor ya. Vallahi köşeye takılıyor.
sefer olmadı.
Gel lan.
Geliyorum.
Gel.
Abi, aa, ölme. Oğlum vallahi bak oluyor ya.
<laughs> Aman koyayım.
Oluyor kanka, oluyor. Şuraya yani şu üste kadar atıyor seni ama işte oradan sonrasını biz çıkamıyoruz. Ama oluyor yani. Hile mi gerçek mi de bence gerçek arkadaşlar bu ya. Mustafa sen ne diyorsun kanka?
Bence de gerçek.
Bence de gerçek. Neyse diğer videoya geçelim. Gel Mustafa şimdi seninle 1v1 atalım. Arkadaşlar her videoda olduğu gibi bu videoda da sonda bonus videomuz var. Buraya kadar izleyen kardeşlerime hediye olsun diye Kadir DedeGP izleyicilerine. Arkadaşlar biliyorsunuz köprüyü tuttukları zaman köprüyü geçemiyoruz çoğu zaman. Böyle altımızda bir motor olduğu zaman ve karşıda adamlar olduğu zaman arkadaşlar yapacağınız taktik şu, hemen şöyle gösteriyorum. Geliyorsunuz geliyorsunuz, siz tabi bunu daha hızlı yapmanız lazım. Birazcık alışmak gerekiyor. Böyle hızlı bir şekilde geliyorsunuz arkadaşlar motordan. Şu karşıda adamlar var diyelim. Burayı geçemeyeceksiniz mesela. Hızlı bir şekilde geldiniz ya, tak diye şuradan atlıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra buradan böyle aynı şekilde bu hızla geçip gidip gidiyorsunuz. Bunu daha hızlı yapabilirsiniz. Ben göstermek için bu kadar yavaş yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Cidden like atmanız ve kanala abone olmanız benim için çok önemli. Çünkü videoyu trendlere sokabiliriz arkadaşlar. Ve buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıda kendilerini belli ederlerse arkadaşlar onlara kalp ve yorum atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.